Herkese merhaba, ben Talha HIZAL, tarihçi, Osmanlı arşivcisiyim. Uzun yıllardır Osmanlı tarihi üzerine, Osmanlıca üzerine, Osmanlı arşiv belgeleri üzerine farklı seviyelerde dersler veriyorum. Ve uzun yıllardır bu işi yapmamızdan dolayı artık süreklilik arz eden bazı sorular oluyor karşılaştığımız. Bugün de bunlara cevaben bir video halinde bu cevabı vermek istedim. O da hocam biz Osmanlıca öğrenmek istiyoruz şu veya bu sebeplerle, gerek akademik kariyer gerekse şahsi merakından kaynaklı. Nasıl bir yol izleyebiliriz? Osmanlıcamızı nasıl öğrenebiliriz? El yazılarına veya farklı seviyelere nasıl gelebiliriz hakkında sorular oluyor. Bununla alakalı daha önce sosyal medya hesaplarımdan bir açıklama yapmıştım. Flood yapmıştım Twitter'dan özellikle. Bugün de aslında bu flood'u bir nevi video haline getirmeyi amaçladım. Aşama aşama sıfırdan Osmanlıcayı nasıl öğreniriz? Bunu en azından Rika'ya, yani el yazılarının çok karşılaştığımız türü olan Rika'ya nasıl gelebiliriz hakkında bir video olacak. Bir başlangıçta arkadaşlar Osmanlıcayı niye öğrenmeliyiz de bizim için cevaplandırılması gereken bir soru oluyor. Çünkü Osmanlı arşivlerinin, Osmanlıcanın, tarihimizin neleri içerdiğini, neleri kapsadığını ve arşivlerin ne kadar zengin olduğunu bilmiyoruz veyahut bilsek de bazı ideolojik veyahut edindiğimiz farklı duyumlar, alışkanlıklar diyelim, bunların önüne geçiyor ne yazık ki. Başlangıçta bu bölge hakkında, yani Anadolu, Rumeli, Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu, Kuzey Afrika ile alakalı son 600 seneyi biz araştıracaksak buna direkt kendi köyümüzden, kendi ailemizden, sülalemizden de bakabiliriz, başlayabiliriz. Veyahut direkt devletin yönetim safhalarının nasıl olduğunu da buradan bakıp öğrenebiliriz. Bunun için Osmanlıca bilmek zorundayız. Ve artık günümüzde de teknolojinin gelişmesiyle arşivlerimizin çoğuna artık online erişim olduğunu da bildiğimizden dolayı bizim için en azından işin mutfak aşamasına ulaşmak biraz da eskiye göre daha rahat hale gelmiş oluyor. Ve bunun için de Osmanlıcayı öğrenmenin, bilmenin de artık öneminin farkına varmış oluyoruz. Osmanlıcanın öğrenme aşamalarının nasıl olması gerektiği hakkında daha önce yaptığım, hazırladığım bu flood'u bugün de burada video üzerinden sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bunun aynı zamanda ikincisini de ilerleyen zamanlarda sülüs, talik, divani, siyakat içinde hazırlayacağım. Tabii özellikle biz her sene vize ve final haftalarında başımıza geliyor. Bana ulaşan çok sayıda öğrenci, hocam şu metin var, bu metin var diye yalvar yakar bizden talepleri oluyor.
Asla belge çevirmiyorum. Bunu baştan peşinden söyleyeyim. Sadece çalışmalarınıza size destek verebilirim. O da sizin yaptığınız bir çalışmayı bana gönderdiğiniz zaman size şurası eksik, burası fazla demektir. Bunun haricinde bir yardımımız dokunmaz. Tabii ki ders almak isteyen vardır. Osmanlıcasını ilerletmek isteyenler vardır. Onlar için özel derslerimiz var tabii ki. Burada Osmanlıcayı sıfırdan nasıl öğrenebiliriz'i aşama aşama gösterelim. Onun için bu çalışmaya şu andan itibaren başlayan arkadaşlarım okulların da tabii ilerleyen zamanlar açılmasıyla vize final haftalarında daha rahat bir aşamaya geleceklerdir. Tamamen sıfırdan Osmanlıcayı artık online olarak da YouTube kanalımdan da öğrenebilirsiniz. Biz başlangıçta alfabenin, harflerin bitişme durumlarının ve ses karşılıklarını öğrenmek durumundayız. Bunları yaparken de basit hece ve kısa kelime örnekleriyle akılda kalıcı bir yol izlemek mümkündür. Burada Arapça bilmenin avantajı vardır. Kur'an-ı Kerim bilmenin avantajı vardır. Ancak birkaç ders sonra bunun çok da avantajı kalmaz. O yüzden Osmanlı Türkçesinin, bu arada Osmanlıca tabirine takılanlar olacaktır. Onları biliyorum az çok. Problem değil. Çünkü Osmanlıca derken neyi kastettiğimiz çok açık. Buna dair daha önce bir çalışmamız da vardı zaten. Burada biz alfabenin Türk alfabesi olduğunu bu arada. Çünkü yeni harfler eklenmiştir. Türkçe'ye uydurulmaya, yani adapte edilmeye çalışılmıştır. Başta bunları bilmek zorundayız. Akabinde dediğim gibi temel hece ve kısa kelime örnekleriyle, işte örneğin baba gibi, baca gibi, dere gibi, işte taş gibi, at gibi, tay gibi küçük kelimelerle biz en azından harflerin nasıl birleştiğini, ne sesler verdiğini bilebiliyoruz. İkinci ders itibariyle işte Osmanlıca dersi 2 videosunda bu da vardır. Önemli bir konu olan 8, Türkçedeki 8 sesli harfin karşılığı olan Elif, Vav, H, Y harflerinin bilmek durumundayız. Özellikle burada kalın ve ince ünlü seslerini farklı kelime örnekleriyle bakmak durumundayız. Buradaki yolda zaten videoda da bunu göreceksiniz arkadaşlar. Not alarak yapmaya çalışacağız. Her zaman şunu söylüyorum. Bütün videolarımda şunu söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Önce siz benim okumamdan önce kendiniz lütfen kelimeleri, harfleri, heceleri okumaya çalışın. Durdurun videoyu. Akabinde hemen benim okumamla kıyaslayın. Bu birinci, ikinci derste de böyledir. Matbu metin okumalarında da böyledir. Nesih, talik, divani, rika belgelerde de böyledir.
Devam edelim. Üçüncü aşamada Latin harfli Türkçe'de tek ses karşılığı olan harflerin Arap alfabeli Türkçedeki farklılıklarını bilmek lazım. İşte T, T gibi, H, H, H gibi, Sin, Sat, S gibi harflerin karşılıkları çok önemli. Burada tabi aynı zamanda Türkçe içerisindeki Arapça, Farsça kökenli kelimelerin de ayrımı net bir şekilde yapılmış olur. Burada ilerleyen aşamalarda onu da söyleyeceğiz ki Türkçe içerisindeki pek çok kelimenin yabancı dillerden geldiğini gerek Arapça, Farsça gerek diğer diller olsun biliyoruz. Bunların da yazımda nelere denk geldiğini de Osmanlıca dersi 3'te az çok temel şekillerde öğrenmeye başlayacağız. Akabinde en önemli konulardan biri olan başlangıç aşamasında kaf, kef harflerinin durumudur. Burada özellikle kef harfinin Türkçe, Arapça, Farsçadan kaynaklı verdiği 5 farklı ses vardır. Bunların başta, ortada, sonda hangi sesler verdiğini, nazal n'nin özellikle nasıl kullanıldığını ve nerede kullanılmadığını da bilmemiz gerekiyor. Tabi bunlar yanında yine bunları öğrenirken tabii ki yavaş yavaş artık basit metinlere, basit kelimelere bakmak durumundayız zaten. Bu da yine bunlardan sonra matbu metinlere başlamakla geçiyor. Yine bunlar yanında yani biz okuma esnasında aslında artık 4. dersten sonra küçük küçük başlamak durumundayız. Burada artık çok kolay diyebileceğimiz son dönem edebiyatçılarımızın metinlerine bakıp anlama göre işte kalın mı ince mi, A da olabilir, E de olabilir, I da olabilir, İ de olabilir örnekleri vardır. Buradaki temel yöntem bütün Osmanlıca metinlerinde olduğu gibi siyakı sibaktır. Yani mana ve öncesi ve sonrasıdır. Bu yüzden başlangıçta biraz ihtimalle göre okumak, alternatif vermek daha doğrusu kolay ve doğru bir yöntem olacaktır. Bunlar yanında artık okumaya başladıktan sonra Türkçe zamirleri, bunlara gelen ekleri, zaman çekimlerini ve sayıları bilmek lazım. Zira çünkü cümle kurumların kuruluşlarında ve zamirlere ve fiillere, sözcüklere gelen eklerin ne şekillerde olduğunu bilmek lazım. Bu aynı zamanda Osmanlıca yazmak isteyen özellikle hattat, hüsnü hat ilmiyle, hüsnü hatla alakalı kişiler için de son derece önemli. Bunu da kavradıktan sonra, yani alıştıktan sonra kavrama aslında artık biraz da metne başlayarak oluyor. Az önce söylemiş olduğumuz üzere son dönem edebiyatçılarımızın Halide Edip gibi, Ömer Seyfettin gibi, Ziya Gökalp gibi, Yahya Kemal gibi kişilerin metinlerine bakmak, çünkü çok kolaydır burada. Cümleler günümüze çok yakındır.
Buradan sonrasında zaten artık yavaş yavaş öğrenmeye başlarız. Buradaki amaç şu, bir daha söylüyorum. Metni önce kendiniz okuyun. Hatta transkript edin. Bu çok önemli arkadaşlar. Transkript ederek, yani latinize ederek metin çalışın. Akabinde bizim okuma videomuzda kendi çalışmalarınızı okumanızı kıyaslama şansınız böylece olmuş olur. Ve artık 8. aşama. Tabii birkaç metin okuyacağız. Matbu metinler üzerinde duracağız. Bundan sonra artık biraz daha bizi zorlayacak ağır metinlere başlamamız lazım. Yalnız bunu hep söylüyorum. Matbu metin, ilk olarak matbu. Hocam hemen el yazısına başlayalım diye bir şey yok arkadaşlar. Matbu metinde metin kolay, yani yazım kolay da olsa artık kelimelerin Farsça, Arapça daha fazla olduğu, anlamaların ortaya çıktığı metinler de var ki çoğu edebi eserde zaten ister istemez biz hala günlük dilimizde bile bolca tamlama, bolca Arapça, Farsça tabir kullanıyoruz zaten. Bu yüzden bizim bir yandan da bu metinlerle birlikte Arapça, Farsça tamlamaları ve bazı kuralları bilmemiz gerekiyor. İşte sayılar, günler, Hicri, Rumi aylar, bunlar çok önemlidir. Bunlarla birlikte zaten artık aşama aşama Arapça gramer dediğimiz, Arapça bablar ve vezinler diye bildiğimiz ki her tarihçi ve edebiyatçının çok iyi düzeyde bunları bilmesi gerekir arkadaşlar. Bunları öğrenmek durumundayız. Bu da zaten bizim 9. dersimiz oluyor. Ve yine özellikle ismi fail, isim mef'ul, bablar, vezinler uzun bir aşama ve bu biraz sıkıcıdır, bunu kabul ediyorum. O yüzden sadece bunlara bakarak değil, yani hem Arapça, Farsça tamlamaları, babları, vezinleri tek ders tek ders şeklinde giderek, ben de zaten bir derste bir bab işlemiş bir tarihçiyim. Videoda bunu görürsünüz. Bunu kavradıktan sonra özellikle Arapça bablar, vezinler kavradıktan sonra kelime dağarcığını 5-10 katına çıkarmış oluruz. Bu da bizi okuma esnasında hem metinleri anlamlandırmada hem de rahat okumada bize büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bu aşamadan sonra yani artık bir 10. 12. ders ki bu da yaklaşık 1,5-2 aylık bir zaman dilimi yapıyor. Çünkü matbu metinlerde okuduğumuz o matbu metinlerde veya gazetelerde daha kolay içeriklerde bizim bir 8-10 metni okumamız lazım. Ondan sonra artık Safahat gibi, Evliya Çelebi Seyahatnamesi gibi, Naima Tarihi gibi, Solakzade Tarihi gibi veya farklı tarih edebi metinlere bakabiliriz. Burada dediğimiz gibi dönemin gazeteleri, kronik eserler, tarih ve edebiyat eserleri biraz da okuyan kişinin kendi ilgi alanına göre de etkilidir tabii ki. Mantıklı olacaktır.
Artık bu eserleri, bu videoları ki ben de zaten Naima Tarihi ve Evliya Çelebi Seyahatnamesi'ni uzun videolar halinde hazırlamıştım arkadaşlar. Bunları da yine okuduktan sonra muhakkak not alarak, kelimeleri öğrenerek, bazen geri dönüp bablara, vezinlere tekrar videolarına, tekrar amacıyla bakarak ilerledikten sonra artık zamanla yavaş yavaş el yazılarına geçmeye başlarız. Burada Osmanlıca'da benim kullandığım iki farklı aşama var aslında. Şekil ve muhteva. Biz ilk olarak şekli, yani muhtevayı halletmemiz gerekiyor. İçerik yani, akabinde şekil. Şekilden kastımız el yazıları veya matbu metinler. Biz önce matbuyla başlıyoruz. Matbuyla bir ilerleme yaptıktan sonra Arapça, Farsça kuralları, babları, vezinleri bir aşamaya koyduk. Matbu metinden kolay metinlerle başladık. Zamanla ilerledik. Dönemin gazetelerini okumaya başladık. Gazetedeki kelimeleri kavramaya başladık. Kronik eserlere geçtik. Evliya Çelebi'yi, Naima tarihini vesaire okuduk. Bundan sonra artık yavaş yavaş el yazılarına geçmeye başlıyoruz. Asla şöyle bir şey yoktur. Onu da söyleyelim. Matbu metinler kolaydır, nesih zordur, rika kolaydır, matbu zordur diye bir şey yoktur. Bu yazılan metnin dönemiyle ve hedefle alakalı. Yani biz 1600'lerden, 1500'lerden çok kolay bir metin görebiliriz. Örneğin Şehzade Bayezid'in babası Sultan Süleyman'a mektupları, örneğin Yunus Emre'nin şiirleri. Ama biz yine aynı zamanda 1910 senesinden, 15 senesinden çok zor bir metin de görebiliriz. Buradaki amaç kime hitap ettiği. Avama mı, halka mı, yukarıya mı, sanat olarak mı, edebiyat dünyasına mı neye hitap ettiği önemli. Artık el yazılarında Osmanlıca için aslında kıstas, el yazısı biliyorum da biraz Rika'yı bilmektir. Onu söylemek lazım. Ancak buna başlamadan önce nesih yazılı belgelere, özellikle uzun sürecek bir hattı hümayun okumalarına ihtiyacımız var. Burada benim de hazırladığım nesih yazı tanıtımı ve kelime örnekleri çalışmasında matbu kelime karşısında nesih hali. Keza yine burada olduğu gibi bu da ders kitabımızdan bir sayfa. İşte mesela Bi'annahi Teala'nın matbu yazımı, akabinde karşısında nesih yazımı. Evail-i Teşrini Sani'de, yani Teşrini Sani'nin başlarında tabirinin matbu hali, nesih hali. Bunu da kitabımıza da zaten bu çalışmaları verdik ki bu şekilde baktığımızda ya matbuda böyleymiş, bunu nesihte böyle yazıyormuş veya aynı hususu matbuda böyleymiş, Rika'da, Talik'te, Divan'da böyle olurmuş diye harf harf başlangıçta görme şansımız var ki bu zaten öğrenme aşamasının ciddi bir boyutunu, ilk aşamasını özellikle teşkil etmiş olacaktır arkadaşlar.
Nesih yazıda Hattı Hümayunlardan veya basit arzu hallerden, mektuplardan sonra aşamamız bundan sonra rika yazı. Rika yazıda uzun süren okumalar yapmak durumundayız arkadaşlar. Çünkü rika 19. yüzyıl belge dili, yazı dili. Burada yine harflerin el yazısındaki temel birleşmelerini, bunların özelliklerini görüp akabinde artık 19. yüzyıldan başlayarak 20. yüzyılda günlük olarak kullanıldığı için farklı farklı belgelerden, farklı farklı kitaplardan yararlanarak bunları bilmek, bakmak durumundayız. Deminki anlattığımız yerle aslında aynı özelliğe sahipler. Tabii ki rika yazıda ve yine nesih de aynı şey geçerli. Belge türü de çok önemlidir ki zaten Osmanlıca biliyorum demek tek başına yazıya hakim olmak değil, belge türüne de hakim olmaya gerektirir. Hattı Hümayun, İrade-i Seniyye, Takrir, Tezkire, Şukka gibi daha da işte arzuhal, ariza, mavruzat gibi gidebiliriz. Rika yazı için konuşuyorum. Bu belgelerin de türlerini bilmek durumundayız. Burada hem yazıya aşinalığımız artacaktır hem de dönemin idari, askeri, sosyal açılardan da işleyişi görmemiz lazımdır. Burada aynı zamanda bize yararlanacağımız eserler de lazım. İşte sözlük zaten hayati öneme sahip. Sözlükten bahsedeceğim. Çünkü sözlük olmadan hiçbir dil öğrenilmez. Günümüzde de Osmanlıca'ya dair artık yapay zeka var. El yazılarını çözer gibi bir anlayış gelişti. Çok zor. Çünkü çok farklı hat türleri var. Bunların hepsinin de katiplerin de biraz farklı yazımlarından kaynaklı. Çünkü herkes Divanı Hümayun katibi değil. Rika'da zaten çok bir sistem kalmıyor zaten. Ve bunların hepsinin de sisteme çevrilmiş olarak girmesi de çok uzun bir iş. Bir tasnif işleri de daha biliyoruz ki bu videonun konusu değil bu. O yüzden bizim Şemseddin Sami'nin Kamusu Türkiye. Bunlar yanında İsmail Parlatır'ın Osmanlıca Sözlüğü, Ferit Devellioğlu'nun Sözlüğü. Bunlar elimizin altında olursa bunlardan her an yararlanma şansımız var. Keza yine artık online bir hayat yaşıyoruz. Online çalışıyorum ben de. YouTuber'ım artık güncel popüler tabirle. O yüzden Kubbe adlı sözlükten yararlanabiliriz. Tevaku'dan yararlanabiliriz. Keza yine Leksikamus çok güzel hizmetler veriyor. Onu da tavsiye ediyorum alana yapabilenler zaten. Bunlarla beraber biz hem arşiv metinlerini, el yazılarını hem de temelden de başlayarak matbu ve diğer hususları da bitirmiş oluruz arkadaşlar.
Bunlarla birlikte tabii bir uyarım da olacak. Postmodern Rika diye benim tabir ettiğim Rika'dan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok kolaylaştırıcı bir unsurdur. Bunu yapan bazı yayın evleri var. İsmini vermeyeceğim. Bu sadece onu okuyan, o dergideki, o mecmuadaki matbaa Rika'sını okuyan arkadaşım Rika'yı öğrendiğini sanıyor. Böyle bir şey yok. Çünkü Rika'nın çok farklı aşamaları var. Az önce dediğim gibi bizim Osmanlı müesseselerini de 19. yüzyılı da oradaki nezaret birimlerini, kurumlarının yazışmalarını da bilmemiz gerekiyor. Bunun da yolu arşivden belge bulup okumaya çalışmaktan geçiyor. Her zaman dediğim bir şey vardır. Kadim diller kadim metotla öğrenilir. Osmanlıca dibi olmayan, ne kadar kadim olduğunu, kadimliğinin sınırını, seviyesini bilemeyeceğimiz kadar kadim bir yazı dili. Zaten yazı dili olduğu için sistemin nerede başlayıp nerede bittiğini de çözmek çok mümkün değil ki işimiz de bu değil. Bizim amacımız bu işi arşivlerden ve kütüphanelerden belgeler, kitaplar, dergiler, mecmualar eşliğinde okumaya çalışmaktan geçiyor. O yüzden okuma metodumuz, çalışma metodumuz her zaman işin işinden pişerek oluyor. Biz de zaten bu yolla yetişmiş, elimizden geldiğince tarihçileriz. Bu yüzden bu ikazı da ben her Osmanlıca öğrenmek isteyen herkese yapmaya çalışıyorum. Bizim işimiz arşivlerden Hattı Hümayunları bulup bunlar üzerinden okumak. Aynı zamanda padişahlarla sadrazamlar arasındaki yazışmaları da bu şekilde kavramaktır. Ki zaten Osmanlıcayı el yazılarının başlama aşamasında en önemli belgelerdir. Keza yine bunlar yanında Mübahat Kütükoğlu Hoca'nın Osmanlı belgelerinin dili, keza Yılmaz Kurt Hocam'ın Diplomatika Paleografya kitabı, Recep Karacakaya Hoca'nın kitaplarını tavsiye ediyorum. Keza bu fakir de Osmanlı Arşiv Belgeleri ders kitabına da benzer metodu nesih, rika, talik, divanı şeklinde okuyarak, çevirerek hazırladı. Bunları da zaten bir kısmını YouTube'da da okuyor, inceliyoruz. Canlı yayında da bakıyoruz. Bir kısmını zaten Osmanlıca belge okumaları adı altında sizlere anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada Rika'ya kadar getirdim. Bunu iki ayrı video olarak düşünüyorum. Çünkü talik, sülüs, divani ve siyakatın başka yolları da var. Başka zeminleri var. Bugünkü videomdan farklı olmak üzere. Burada bugünkü çalışmada amacımız belgelere nasıl sıfırdan başlayıp bir aşamaya gelebilirizdi. Tabii bunlar yanında online derslerimde de ben Matbu düzeyde az çok okuyabileni hem arşiv belgeleri hem de diplomatik derslerine seviyelerine göre farklı olmak kaydıyla YouTube'da da almaya çalışıyorum. Bu yüzden bu derslere de dahil olmak isteyen arkadaşlarım Eylül ayı itibariyle Eylül'ün 20'sinden sonra bu derslerimize başlayacağız. Benimle de irtibat kurup kendi seviyenizin hangisine müsait olduğu, uyduğu hakkında benimle de irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım çalışmaların daha fazla kişiye ulaşmasını sizlerden de artık duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Teveccüh yüksek oldu son zamanlarda. Abone olup çevrenizde paylaşırsanız tarihin farklı aşamalarını doğrudan arşiv kaynaklarından öğrenmeyi isteyen kişiler için de biz bir hizmet yapmış oluruz. Hem de tamamen mecram artık çalışma saham YouTube olduğu için bizi de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Katıl butonundaki seviyeleri yarın itibariyle güncelleyeceğim. Yarından itibaren yeni fiyat güncellemesiyle artık bize de destek olma şansınız olacaktır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herhangi bir soru, merak eden bir şey varsa yorumlar kısmından zaten bizimle irtibata geçebilirsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere.